Başla bakalım.
Bir daha başlıyoruz kardan adam bölümüne. Çünkü ben hiç yapamıyorum ya.
Ya yapıyorsun sen de.
Ne?
İşte zıplaya zıplaya oynadığı için Bilgekan elimizdeki kürekleri, bütün eşyaları düşürüyoruz. Ve tekrar kardan adam bölümü başlasın.
Sinirden bozuldu.
Bu da hep çekişiyor çocuklara değil mi?
Ay <laughs> kaçıyor ya, yazık değil mi? Şimdi.
Hadi bir kardan adama kafa yapalım.
Oink oink.
Olur mu? Oğlum ya.
Oink oink. Oink oink oink.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Oink gibi hayvan gibi yere gidiyorum. Oink.
Bu ne, bowling topu mu?
Boing diyor çaş.
Taş. Tamam.
Ama sadece burada görünüyorsun.
Kocaman bir taş. Ağır. Devam et.
Boing boing.
Hah, kürek orada.
Atlıyorum.
Hı hı, havuzun oradaymış. Kaç. Allah, peşimizde bırakmaz bu. Dön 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 dön. Ana. Tamam, sakin sakin, yakalayamayacak o bizi. Biz daha hızlı koşuyoruz. Evin içine girseydin ama gene. Ya da neyse, kilere gir. Bir odaya girdim mi yakalayamıyor. Ya üstte süpersin. Ha, tamam, o şaşırdı şaşırdı, boş ver.
Kaç kaç.
Sen geri dön, al havucu, al havucu. Dön geri. Ha, o evin içinde koştura dursun. Tamam, sakin ol oğlum. Gitti o. Ha, deli gibi koşuyor evin içinde, tipe bak. Bilge Kağan. Aa, çatıya çıktı ha.
Çıkar.
Tamam, sen al havucunu, rahat ol.
Kaç kaç. Geliyor şimdi.
Havucu almadın, havucu almadın.
Geliyor geliyor geliyor.
Anneciğim evin içinde o gelmiyor. Git havucu al. Dön, al havucu.
Bak geliyor geliyor.
Oğlum havucu alsana.
Kaç geliyor kaç geliyor.
İyi kaç. Anneciğim bak daha yeni bahçeye çıktı. On kere alırız biz havucu. Geri dön.
Bak işte kaçtı biz.
Geri dön, geri dön. Heyecanlanma. Bak o eve geri dönüyor.
Bak işte bir şey orada gördü.
<laughs> Ya sen ne heyecanlandın?
Sonra geri koştu.
Tamam dur, giriyor eve.
Sak.
Ha, girdi eve, rahat ol.
Yat yat sakın sakın sakın.
<laughs> Ne korktun ya Bilge Kağan?
<laughs> Zıplaya zıplaya.
Sen ha, gördün mü zıplamayı biraz önce. Tamam, al havucu.
Evet Ha ben ben de bak işte böyle.
Tamam, süpersin. Şimdi beyaz spreyi al, gir evinin içine. Dur bir dakika, o da alt katta ama dikkat et. Bak oralarda dolanıyor.
Boing ben de bu da zıpladım.
Tövbe yarabbim. Tamam gir.
Değil mi o?
Çalma kapıyı, geri gelir. Bilge Kaan'cığım ne yapıyorsun annem?
Ben de şuradan saklana saklana giyeceğim. Tamam.
Ya ne gerek var oğlum? Tamam git mutfağa bari. Git mutfağa maşa al. Ya Bilge Kağan ya. Yakalanacağız gene. Pencereden çık, heyecanlanma. Ya, hiç hareket etme. Ah. <laughs> Anneciğim bekler misin? Bekle. Ha, aç televizyonu izle bir iki bölüm bir şeyler. Aç Netflix'i. Ha, tamam.
Oh, yatıyorum çok yattım. <laughs> Oh, ne yapayım?
Tamam dur bakalım nereye. Ha, tamam o mutfağa gidiyor. Sen salona git. Bekle. Ha, tamam git o masanın üstündeki şeyi al. Beyaz spreyi. Tamam süpersin. Şimdi bekle mutfağa gireceğiz. Bir yerde şey dur. Hah, bahçeye çıktı. Gir mutfağa.
Süper. Değil mi? Leşek diye harikasın.
Tamam sakin oyna <laughs> sakin. Heh, maşayı al. Tamam. Şimdi kömür. Aa, dur ama kömür beklesin. Neden? Önce kafasını koyalım ki kömürü öyle alalım. Sen bahçeye git. Ama dikkat et o da bahçede. Şş, bak oralarda ha.
Karım beni yok. O diğer tarafta diğer.
Ha tamam koy kafasını koy kafasını.
Oh. Böyle iyi, çok iyi.
Süper.
Değil mi? Çok.
Bas spreyi.
Hem takıyı kaldı.
Aynen. Aa geri geliyor galiba. Havucu da koy havucu da koy. Aa mutfağa gitti ha. Dikkat et. Tamam git kömürleri al bakalım şimdi. Dikkat et her an çıkabilir. Maşayı eline al elinde dursun da elin yanmasın. Bekle oralarda. Bahçeye gidiyor galiba Bilge Kağan. Hadi git artık şuradan. Aa bahçeye gidiyor. Kardan adamın yanına mı gidiyor biz kömürü koymadan? Git kömürü al. En fazla peşimizden koşar. Git koş. Koş kömüre. İnşallah kardan adamın oraya gitmiyordur. Demek burada hızlı mı davranmak lazım? Aa kardan adamın yanına gidiyor Bilge Kağan. Yukarı bak. Ah gitti geri döndü. Süper. Tam bekle eve girsin. Oğlum heyecanlanma.
Ne yapayım?
Tamam çık. Çık çık rahat ol. Ne yapıyor acaba? Kaldı orada. Sen sen bas çık. Çit şeyden atla oradan. Çık çık hiçbir şey olmaz. Takıldı oraya.
Tam başka yerden çık. Tamam.
Beni görmesin.
Ya o her türlü ama biz onu bırakırken görecek zaten. Bence çıkalım ya. Çık oğlum.
Dışarı kaçayım sonra diğer.
Sen kömürü koy ve kaç. Git artık dışarı. Ha, buradan da çıkabilirsin. Atla çıtadan. Oğlum yanına niye gidiyorsun? Bilgekan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun annem?
Ya, ya, ya anne yanımdan geçecekti.
Dibinden geçilir mi? Evet, Bilgekan Misti'nin dibinden, en dibinden geçtiği için baştan başlıyoruz.
Hmm.
Evet, suçlusun. <laughs> Gel buraya gel.
Ben gidiyorum.
Bunu aldık. Bakalım.
Bir tane daha.
Evet, ne alacaktık? Bak ne alacağımı da unuttum. Görüyor musun? Şuradan niye atlayamıyoruz?
Aşağıdan Safiye'yi açacaksın.
Sprey. Neredeydi sprey? Aşağıda.
Ben yeni bir bölüm geçeceğim.
Ha, hatırladım. O spreyimizi alalım. Bunu da aldık.
Şimdi mutfaktan o şeyi aç.
Mutfağa mı gideyim önce yani?
Anne sonra geri geleceksin dışarı çıkıp oradan.
Tamam. Aa, bu geliyor. Hemen şunu alalım. Ulan alamadım. Heh. Aman. Korkma, biz ondan kaçarız her türlü. Daha hızlıyız, merak etme.
Anne onun anne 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 sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Oğlum sen niye korkuyorsun? Ben o yerim o mistiği, benim oğlumu korkutacak.
Ya bak onu onun yüzüne pasta atamayısın.
Niye atayım ya?
Mesela diye böyle yapsam.
Ay şuradan kürek de alsaydık. Neyse şunun bir kafasını koyalım da ondan sonra yapalım, olur mu? Bunu koyduk. Spreyi sıktık. Şimdi gidiyoruz. Kürek alacağız. Bilgekan sen buralardan nasıl atlıyorsun? Heh, tamam. Gülme. E, kürek nerede? Daha ileride miydi? Küreği gördüm. Evet. Şapka hangi odadaydı Bilgekan?
Bir şey yok da.
Hangi odada?
Hiç bilmiyorum.
Üst katta mıydı peki? Alt katta mıydı onu? Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Havuçları bulamadım. Hah, şurada. Şapkayı nereden bulacağım? Oğlum sen temin şapkayı buldun ya, nereden buldun? Neyse şuralara bir bakalım. Ben de hatırlamıyorum işte. Birimizin hatırlaması lazım ama. Sence de öyle değil mi? Evet diyorsun. Bilgehan neredeydi?
Bilmiyorum, unuttum.
Bir tane şapka arıyoruz şu an. Aha buldum.
Anne ben biliyordum senden onun yerini.
E spa niye söylemedin?
Say, say. Çünkü bana oynatmadın ya.
<laughs> Oğlum temin sen oynadın ya, oynamayacağım dedin. Yakalanınca.
Oynayacağım.
Devam etmek ister misin? Aa dur geliyor. Şuradan bir kaçayım da. İster misin oynamak?
Evet.
Dur şuraya al aşkım. Dikkat et. Önce kömürleri mi alsaydın acaba? Neyse tamam, bildiğini yap hadi bakalım.
O yukarı gidiyor senden.
Nereye gidiyorsun? Yani şeyi koydum ben. E, topu koydum. Beyaz sprey sıktım. Havucu koyacaksın. Şapkayı koyacaksın. Sonra kömürler.
Ama sen oynadığın için bir tane daha oynayacağız, anladın mı?
Tamam. Sen kömürü al önce. Hı. Ah, yakma yine bu sefer. Süpersin.
Boink.
Bak gene zıplıyorsun. <laughs> Şapka. Havuç. Ve kömür. Kaç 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 kaç. Aferin sana.
Evime gidiyorum ben.
Neresi senin evin?
Kazım Usta'nın evine.
Hangisi? Bekle, geliyor, iniyor aşağı. Bence kapıyı açmazlar. Hiç gitme o eve. Annem nereye? <laughs> Ya bu ev yetmedi. Başkalarının evine de mi gireceksin? Ha? Hı? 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 Hı?
Ay. <laughs>
Dur gidiyor bak. Kardan adamın yanına gitti. Heh. Dur. Kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım. Üşüyor bu havada. Hadi bakalım vur kardan adama da gör. Uh-oh.
Ah.
<laughs> Havucu. İşte bu kadar. Görüşürüz.
Bye bye. Bitti.